Sigorta yaptılar onu nasıl tespit yapacaklar?
Neyinde?
Benim evet, yaprağımda benim imi verdi kaliteli üzüm olduğu için parında bir
Yaprağına da sigorta yaptırdılar.
Yarın bir gün güzel.
Var mı bir kağıt, bir imza varsa?
Ya muhtarlıkta var ya kağıt ya orada var.
Var mı? Ya ben Kırşehir'deydim, yeni geldim de.
Hazır evrak var orada var yok. Hasar gören bu ağaç.
Benimki Adana.
2362. Evet.
Kime ait?
de olmaz. Şerefsiz de olmaz.
Tadı bozulmuş bu.
Ha.
Hiçbir şeyle kullanılmaz.
Acı acı olmaya başlamış.
Ha. Yok ya, bir arka tarafı bizim. Gene buralar tabana bağlı toprak. Kaç tarafa bakıyor mu şu tarafa?
Baktık abi, oraya da bak.
Orada
Genel olarak bak.
kaliteli. Bu kestirici adım ben.
Abi sen pekmezi de soksan bunu bozar.
Derecesi gelmediydi.
Şimdi bunu sen alıp eve götürene kadar bu zaten şey olacak.
Ha, şarabalar 6 liraya
Sirkeye dönüşür gibi kokacak.
Bağ alanlarımız 7000 dekar kadar Karaburna'da bağ alanımız var. Bunun 3000 dekarı zarar gördü. %100 diyebiliriz buna zarar oranına. Çünkü artık kullanılamaz halde, siz de gördünüz, kullanılamaz halde üzüm. 3000 dekar bir alanımız bu şekilde zarar gördü. Çarşamba günü 21 Eylül'de akşam başlayan yağmur doluya çevirdi ve dolu şiddetliydi oldukça. Karaburna'da da etkisi görüldü zaten. Şu anda hızlı bir şekilde vatandaşlardan başvuru alıyoruz. Ön incelemelerimizi yaptık. Devam ediyor hasar tespit çalışmalarımız. İlçe Tarım Müdürlüğü olarak yürütüyoruz. Aynı zamanda vatandaşlardan zarar gören alanları da tespit etmek için ayrıyetten başvuru dilekçesi alıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. En kısa sürede de bitireceğiz. Sonucunda bakanlığımıza ileteceğiz. Gerekli işlemleri onlar yürütecekler.
Geçmiş yıllarda oldu. Bu çarşamba günü saat 7:30 sıralarında dolu yağması sebebiyle köyümüzün %50'si hasat yapılmıştı üzümlerin. Beyaz üzümler vardı. %100 zarar var şu anda köyümüzde. Yani beyaz üzümleri de hiç el değmeden zarar ettik. Yani hiç sıkıntı var. Vallahi yıllık 2-3 bin ton üzüm veriyorduk. Şu anda 1500 ton falan üzüm zararımız var. Beklentimiz devletimiz yardım ederse vatandaşlarımız sıkıntıda bayağı. Üzümümüze zaten para etmedi. 3 lira bir fiyatı vardı. O da talan oldu işte afet dolayısıyla. Yani büyük bir zarardayız yani köy olaraktan.
Bizim arabayı götürecek sandım ben ya. Orada. Arabanın arkayı çaldı ya bakalım oldu. Yapma.